Yoğun bakıma alınmıştı. Ünlü sunucu ve oyuncu Seren Serengil annesiyle ilgili acı haberi verdi. Sosyal medya hesabından paylaştığı mesajda annesinin yoğun bakımda olduğunu belirten Seren Serengil, annesi Nevin Teoman'ın son sağlık durumu ile ilgili takipçilerini bilgilendirdi. Şarkıcı ve sunucu Seren Serengil'in 80 yaşındaki annesi Nevin Teoman düşerek kalçasını kırmasının ardından Fethiye Devlet Hastanesi'nde ambulansla Dalaman'a, oradan da ambulans uçakla tedavi için İstanbul'daki bir hastaneye sevk edilmişti. Şarkıcı yardım istediği Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun kayıtsız kalmamasına teşekkür etti. Serengil, Sağlık Bakanımız Kemal Memişoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Çaresiz bir anımıza yetişti. Çok büyük bir çaresizliğin içindeyken anneme uzattığı eli asla unutmayacağım ifadelerini kullanmıştı. Ünlü isim hastanede tedavisi devam eden annesi Nevin Teoman'ın son sağlık durumu ile ilgili yeni bir paylaşım yaptı. Serengil annesiyle ilgili yayınladığı mesaja annem için arayan soran herkese teşekkür ederim. Hala yoğun bakımda tedavisi sürüyor. Birazdan kalp krizi geçirdiği için anjiyo alınıyor. Dualarımızla notunu düştü. Seren Serengil'e takipçilerinden çok sayıda geçmiş olsun ve acil şifalar yorumları geldi. Ünlü sunucu ve oyuncu Seren Serengil annesi için yardım istemişti. Annesi ambulans uçakla İstanbul'a sevk edildi. Ancak kötü haberler peş peşe geldi. Seren Serengil'in annesi Nevin Teoman düşerek kalçasını kırmasının ardından yoğun bakıma alındı. Karayolu sevkinin riskli olması üzerine ambulans uçak talep eden Seren Serengil çağrısı sonrası Sağlık Bakanlığı Teoman'ı İstanbul hava aracılığıyla sevk etti. Seren Serengil, büyük bir çaresizlik içindeyken anneme uzattığınız eli asla unutmayacağım. Çok teşekkür ederim diyerek teşekkür etti. Seren Serengil annesi Nevin Teoman'ın düşerek kalçasını kırdığını ve acil olarak İstanbul'a sevk edilmesi gerektiğini duyurdu. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'na çağrıda bulunan Seren Serengil talebi üzerine ambulans uçak gönderildiğini açıkladı. Seren Serengil sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada annesi Nevin Teoman'ın birkaç gün önce düşerek kalçasını kırdığını duyurdu. Teoman'ın tedavi gördüğü Fethiye'deki hastanede kalp anjiyo ünitesi bulunmadığını belirten Seren Serengil, sağlık durumunun kritik olduğu için annesinin İstanbul'a sevk edilmesi gerektiğini söyledi. Serengil, annesinin böbrek ve kalp değerlerinde yüksek olduğunu, vücudunda enfeksiyon bulunduğunu ifade ederek karayoluyla yapılacak yaklaşık 10 saatlik sevkin hayati riskinin taşıdığını da dile getirdi. Seren Serengil dün akşam saatlerinde Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'na seslenerek ambulans hava aracı talebinde bulundu. Bu çağrının ardından Sağlık Bakanlığı Nevin Teoman'ın tedavi gördüğü hastaneye ambulans uçak gönderdi. Seren Serengil son paylaşımında Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'na teşekkür ederek annesi için yeniden dua istedi. Paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Sayın Sağlık Bakanım, çok büyük bir çaresizliğin içindeyken anneme uzattığınız eli asla unutmayacağım. Çok teşekkür ederim dedi ve annesinin son sağlık durumu hakkında açıklama yaptı.
Annem 80 yaşında, birkaç gün önce düşüp kalçasını kırdı. Bu ameliyatın en büyük sorunu pıhtı atabilme ve kalp krizi riskiydi. Bulunduğu hastaneden memnun olmamıza rağmen kalp anjiyo ünitesi yoktu ve kalp kası değerleri çok yüksekti. Böbrek değerleri çok yüksekti ve enfeksiyon da vücudu sarmış vaziyetteydi. Burada 10 saatlik karayolu ile gelmesi ölmesi demekti. Kalça olduğu gibi kırık, vücut denen durumu iyi değildi. Bu nedenle Sayın Sağlık Bakanımızdan ve kendim için ne babam için bu süreçte bugüne kadar bir şey talep etmememe rağmen annem için bu yardımı istemek zorunda kaldım. Kendisi duyarsız kalmadı, yardım elini uzattı. Birkaç gün önce maalesef annem düşüp kalçasını kırdı. Sonrasında yoğun bakıma kaldırıldı ve ameliyat oldu. 2 gün iyi seyretti ama 3. gün şiddetli kusmayla küçük bir kalp krizi geçirdi. Böbrek değerleri çok yüksek, kalp değerleri çok yüksek, bütün vücut enfeksiyon altında. Lütfen dualarınızı bekliyorum açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.